Ağacın gövdesini sarmış ateş ve dans ediyor etrafında. Ne yapmıştı? Suçu neydi meşe ağacının? Benimle birlikte o da savaş istememişti. Benimle birlikte çocuklar, benimle birlikte o çiçek ve o körpe kız ki boynu bükük kaldı ardımda ve bağlı. Gözyaşı aktıysa savaş akıttı ve kan püskürttü çiçeğin yaprakları. Yıldız yeli mi yaktı güvercinin yuvasını? Sevgi bir tarafta kaldı, öpücükler öte tarafta. Kire bulandı arzular ve bir prensin düşlerini çaldı bizden savaş. Bir yörede, aynı köyden, düşman da olsak ayrışmazdık. Bir kavme ilişmezdi düşmanlığımız. Ne zaman olsa barışırdık. Bir bayram sabahı, bir arefe günü. Şiire uydum ben de. Çobanın kavalına kulak kesildim. Sevgiyi arzulu bir mendille savurdum. Ve öpücükleri bir vadiye kaldırdım. Bir vadiye gömdüm öpücükleri. O vadi ya Geliye Eli ya da Cudi Vadisi. Susuyor. Sevgiyle bekliyorlar öpücüklerim orada. Hükmü kalkarsa savaşın, silahlar susarsa eğer, savaşçılar inerse dağlardan, onların arasında olacağım. Karşılamaya gelmesin beni. Mutlaka ki sana sarılayım daha niyetine. Savaştadır şimdi benim gibi şiir. Ne zaman süzerseniz kavramları kandan, acılardan mısralar, matemlerden dörtlükler, o zaman okuyun bu şiirimi. O zaman aşk sızacak bu şiirimden.